Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde bunun iki parçasını da tamamlama hedefimiz vardı. Şimdi ben şöyle hedefimi tutturdum, tamamladım. Şöyle tabii henüz bir buna hafif bir ütü konulması lazım arkadaşlar. Ben henüz ütüsünü yapmadım. O yüzden biraz böyle farklı görünebilir gözünüze. Şimdi arkadaşlar şöyle bunun yaka kısmını şurası olarak düşündüm. Yani nasıl ayarladım bunu? Şurada omuz başı diye düşündüğüm kısım. Çünkü boğazı böyle geniş bir yapısı olacak. 1, 2, 3 tane altılı setten 3 tanesini ayırdım buraya. 3 de bu taraftan ayırdım. Kalan 6 tane olan kısmı boyun kısmı olarak, giyip çıkarma kısmı olarak ayırdım. Ama ben bunu direkt birleştirme yapmayı düşünmüyorum. Neden? Çünkü şurada bir genişliğe ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Çok düz yaptığımızda insanı boğan bir yapısı oluyor. Boğaz kısmı çok dar oluyor. Ve insanı yani şurası boğazından yukarıya doğru tırmanmış gibi oluyor. O görüntüyü sevmiyorum ve giydiğimde de beni rahatsız ediyor. Tabii ki karşıdakini de rahatsız edecektir. Dolayısıyla ben burada şu omuz başı dediğim kısımda iki sıra buradan, iki sıra da buradan örüp şurada bir genişlik, bir açı oluşturmayı hedefliyorum. Ondan sonra da bağlantısını yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdi ipimi kesmedim. Daha önceden dediğimiz gibi şuradaki altılı setlerimizden 12 tane yaptık. İki parçamızda da şimdi şuradan şu kısma gelene kadar geri öreceğim arkadaşlar. Hemen şuradan geri dönüyorum. Şurada ipim çatallanmış, hemen onu düzelteyim. Şöyle geri geleceğim arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi burada aynı modelin devamı değil, sadece trabzanlar yaparak ilerleyeceğim. Bağlantı yerini öyle yapmayı düşünüyorum. Peki aynı şekilde ilerleyemez miydik? İlerleyebilirdik. Sorun olmazdı. Ama dediğim gibi ben sadece şu an omuz başları dediğim kısmı genişliğini sağlamak için şuraya 3 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi trabzanların üzerine batarak ilerliyorum. Kamera açısı nasıl bir bakayım, şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şimdi sadece trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şuradaki iki zincir çektiğim boşluğa gelince de arkadaşlar oraya iki tane trabzan yapacağım.
Daha önce de demişimdir. Bir zincir çektiyseniz boşluk olarak bir zincirlik boşluk yaptıysanız bir zincirlik bir zincir trabzan yapın. Bir zincirin karşılığı bir trabzan yapın. İki zincir çektiyseniz iki arkadaşlar. Daha güzel karşılıyor. Daha iyi oluyor. Yani iki zincirlik boşluğa bir trabzan yaparsanız biraz böyle büzer, toplar, güzel durmayabilir. Ama amacınız onu toparlamaksa, eksiltmekse o zaman olabilir. Onda sorun yok. Bakın şimdi şu şekilde. Şimdi omuz başını şu şekilde örüp şuradaki işaret koyduğum yere kadar geleceğim. İşaret koyduğum aparatı da teke çeviriyorum. Şunu da hemen oraya alayım. Bunlar iyi oluyor arkadaşlar. Kalacağınız yeri şaşırmıyorsunuz. Size hatırlatıcı oluyor. Güzel bir aparat. Şöyle. Şimdi buraya kadar örüyorum. Bakın şu şekilde iki sıra öreceğim. Sonra ipimi kesip diğer parçaya geçeceğim. Aynı işlemi de onda yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıp devam etmeye çalışıyorum ki video çok uzamasın takipçiler adına. Ama bazı takipçiler de ısrarla her adımını görmek istiyoruz. O zaman biz yeni başlayanlar ya da hiç bu modeli denememiş olan, yani bluz tarzı bir şey denememiş olan panik yapıyoruz ama sizinle beraber örünce daha iyi oluyor denildiği için arkadaşlar devam ettiriyorum bazen. Hani bilen arkadaşlar, tecrübeli olan arkadaşlar kusura bakmasınlar. Ama herkesin ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi burada şuradakinin hemen şu karşıdakinin bir tane bir sonraki altılının ilkine de batıyorum ki şurası daha düzgün dursun. Şimdi ne demek istediğimi göstereceğim size. Bakın. Sadece içine trabzan yapıp böyle bıraktığınız zaman büzüşebiliyor. Ama şuraya yaptığınızda daha bir sıkı duruşu oluyor. Daha güzel duruyor. Şimdi bu sıranın ilk şeyini tamamladım. Omuz başının ilk kısmını tamamladım. Aynısını yapacağım arkadaşlar. Bunda farklı bir şey yok. 3 zincir çektim. Bu ilk trabzanım oldu. Sonra yine her bir trabzanın üzerine trabzan yaparak ilerliyorum. Bu şekilde bu sırayı bitireceğiz. Daha sonra da kol kısımlarının ayarlamasını yapacağız. Sonra da orayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde Bunda ipimi keseceğim. Diğer tarafı yaparken ipimi iki sırayı yaptıktan sonra ipimi kesmeyeceğim. Sonra kaydırma yöntemiyle bağlantısını gerçekleştireceğiz. Çok zevkli örülen bir model oldu. Yani hiç öyle insanı strese sokan bir model değil gerçekten. Kolay da örülüyor. Yani muhabbetinizi ederken de örebileceğiniz ya da televizyonunuzu izlerken de takip edeceğiniz bir model. Evet, şimdi geldim. Bir zincir, hatta iki zincir çekiyorum çünkü ipim biraz kaygan gibi. Şöyle bakın. Şurada omuz kısmında bakın şöyle bir genişleme yaptım. Aynısını da burada yaptığımda yaka oyuntusu oluşmuş olacak. Ve o zaman daha yaka kısmı daha güzel duracak. Diğer türlü düz bağlantı yaptığınızda ben bazen internette görüyorum. Direkt dümdüz bağlantısı yapılmış ama onu giyen insanı çok rahat hissettireceğini düşünmüyorum. Çünkü ben bunu denedim. Hani hiç zincir şuraya yapmadan, örmeden yapınca nasıl olur diye denedim. Hoşuma gitmedi işin aslı. Dolayısıyla size onu göstermek istedim. Şimdi bunu da buradan hemen sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. Şimdi bu boşluğun içerisine hemen iki tane trabzan yaptım. Aynı diğer tarafta yaptığımızın aynısı arkadaşlar. Ben bunun iki sırasını öreyim. Siz de örün. Sonra bağlantı kısmını yaparken görüşelim. Olur mu? Bitiriyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, ikisinin de ikişer sıra iki parçaya da ördük. Şimdi bunu kaydırma yöntemiyle birleştireceğiz. Şöyle hemen ipimi alıyorum. Buradan devam ediyorum. Şurada karşılıklı denk gelen şu iplerimi birazdan keseceğim arkadaşlar. O görüntü kirliliği ortadan kalkacak. Şöyle yapıyorum. Şimdi buradan şuna dikkat edelim. Bakın. Burada karşılıklı bu parçadan diğer parçaya alıyorum ve kaydırıyorum. İpinizi çok sıkı tutmayın. Şöyle yaparsanız arkadaşlar bu omuz başları büzülür. Şöyle birazcık gevşek olsun. Geliyorum. Yine karşılıklı alıyorum. İçinden geçiriyorum. Bakın yine gevşek tutuyorum. Yine geliyorum. Böyle her bir sırayı bu şekilde karşılıklı kaydırarak birleştireceğiz arkadaşlar.
Bu tersten yapıyorum bu işlemi bu arada. Modelinizin tersine düzüne de dikkat edin. Düzler iç tarafa baksın. Şu an tersler dışa dönük bende. Sizde de öyle olsun lütfen. Ve böylece bunları birleştirdiğimizde birleştirme kısmı omuzun iç kısmında kalacak. Daha güzel bir görselliği olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde karşılıklı çok fazla sıkmadan kaydırma yaparak ilerliyorum. İpimi hemen kesmeyeceğim. Bir de çünkü boyun kısmını, yani bu şu boğaz kısmının içerisine bir sıra trabzan gideceğiz. Daha güzel görünmesi için. Bu şekilde ilerliyorum. Bunu daha büyük bedene yapmak isterseniz arkadaşlar bedenin ölçüsüne göre motifi büyüteceksiniz ve ona göre de yapacaksınız arkadaşlar. Burada farklı bir şey yok. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi şöyle alıyorum bunu. Bu ölçülerimizi kaldırabiliriz. Şimdi düz tarafını çevireceğim. Çünkü düzden öreceğim. Şöyle. Bakın şuralarını elinizle şöyle bir düzleyin. Bakın gayet güzel bir bağlantısı olmuş. Şu ipimi hemen alayım. Onları temizleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben onu oraları öyle görmeye dayanamıyorum. Hemen onları temizlemem lazım. Evet. Bakın çok tatlı olmadı mı? Hafif omuz genişliği oldu. Burayı da önceden yaptım. İki tarafı da hazır. Şurası da boyun kısmımız. Şimdi buraya şu ipimi öne doğru geçireceğim. İplerimi içinden alacağım ya da böyle örebilirim. Şimdi düz nasıl olacak? Buradan devam edersem olacak. Dolayısıyla şöyle 3 zincire bunu tamamlayıp ilk trabzanımı yapıyorum. Şimdi şuradaki trabzanın içerisine 2 tane yaptım. Başlangıcı düzgün durması için. Trabzan kısmına geliyorum. Şurada şimdi yan olduğu için arkadaşlar trabzanın tepelerine değil de böyle yandan batacağız. Bakın şöyle şuralarına gireceğiz. Dolayısıyla düzgün durması için ikişer tane batalım. Sonra da buradan devam edelim.
Burada da aynı diğer tarafta olduğu gibi trabzanların üzerine birer tane iki zincir olan boşluğa iki trabzan yaparak bir sıra ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bütün boyun çevresini böyle dönmüş olacağız. Farklı bir şey ya da zorlayıcı herhangi bir şey yok burada. Ama bu görselliğe ihtiyacımız var. Yaka kenarı gitmiş olacağız yani. O da onun güzelliğini tamamlayacak. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle yakasını yapıyoruz yani. Arkadaşlar her tarafını böyle dönüp buraya gelelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yaka kısmını gayet düzgün bir şekilde tamamladık. Şu şekilde yakamız oldu. Şimdi geliyoruz kol kısmına. Kol kısmını da bu yazlık bir bluz olacağı için kol altının geniş ferah olmasını tercih ettim. Yani siz de öyle edeceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden burada yarısını kola ayırdım. Yani 12 tane altılı setimiz var ya, 6 tanesinden itibaren şurayı birleştireceğiz. Şurası bizim kol kısmımız olacak. Buradan birer sıra trabzan sırası yapıp da birleştirebiliriz. Direkt de birleştirebiliriz. Tamamen tercih bize kalmış. İpimi alıyorum. İpimi alıyorum. Ben birer sıra yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sıra trabzan. Ama bir diğer taraftan da direkt yapıp şuraya kol ağzı örmek daha mantıklı geliyor. Kararsız kaldım biraz. Yani şuranın genişliği de önemli. Bilemedim ne yapsak. Direkt birleştirelim şöyle. Tersten alıyorum yine şunu şu şekilde. Tersini çevirdim arkadaşlar iki tarafında. Şuradan başlayacağım. Buraya doğru geleceğim. Buradan başlayacağım, geleceğim çünkü sonra kol ağzını öreceğim için öyle devam etmeyi düşünüyorum. İpimi hazırlıyorum. Şöyle yaklaştırıyorum. Hemen şu şekilde buradan ikisini de şuradaki boşluğumuza, köşemize geliyoruz. İpimizi önümüze alıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve buranın içerisine 1, 2 tane trabzan yapıyorum. 3 zincirim de vardı. Onunla birlikte 3 tane. Buranın düzgün durmasını istiyorum. Ah, çok özür dilerim. Kaydırma yapacaktık ben. Şey gitti. Birleştirmeye gitti aklım. Şimdi burada birleştirdim. Burada birleştirdim. Şöyle bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi şuradaki altılı trabzanın birincisinden karşıdakinin de birincisine kaydırma yapıyorum.
İkincileri birleştiriyorum. İpimi çok gergin tutmuyorum. Bunu daha önce de dedim. Bakın ferah duruyor. Şurası güzel durmalı. Üçüncüleri birleştirdim. Dördüncü. Böyle bu şekilde boşluğa gelince ne yapacağımızı göstereyim. Bakın şimdi şurasını birleştirdim. Herhangi bir gerginlik yok. Burası tabii tersi zaten içte kalacak. Şimdi şu boşluğa geldiğimde burada sık iğne yaptım. Bir sonraki altılı sete geçtim. Yine aynı şekilde bu şekilde ilerliyorum bakın. Buradan karşıdakine denk getiriyorum. Atlamayalım arkadaşlar. Atlarsak modelde kaymalar olur. Sıkıntı yaşarız. Yani elimizdeki parçada birinci trabzansa karşıdakini de birinci trabzanla kaydırma yapıyorum. O şekilde ilerliyorum. Boşluğa sık iğne yaptım. Diğer türlü bu şekilde. Bakın şöyle gayet düzgün. İç tarafını dış tarafını göstereyim. Bakın herhangi bir şey yok. Karşılıklı denk geliyor. Gördünüz mü şuralar? Şuralar. Arkadaşlar bu şekilde şuraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi kaydırma yöntemiyle bitirdim. Bunun bakın düzden görüntüsü gayet muntazam. Herhangi bir problem yok. Hafif bir ütü vurulduğunda, buhar ütüsü yapıldığında da mükemmel olacaktır. Şimdi geldik buradaki kol kısmına. Şu belirteçlerimizi çıkaralım. Şimdi bunu düze çevireceğiz arkadaşlar ve düzden aynı yakada olduğu gibi bir sıra trabzan sırası yapacağız. Ben bunu şöyle hemen çevireyim. Bakın kol kısmımız böyle. Şimdi bunu hemen düzleştireceğiz. Şurada bir düğüm olmuş. Allah, fark etmemiş. Neyse, sorun değil. Evet, şimdi burayı trabzan sırası yaparak öreceğiz arkadaşlar. Hemen ipimi şöyle alıyorum. İplerimi bunun içinden geçirmeliyim bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönüş yaptım. Tersini düzüne çevirdik. Bakın şu görüntüde herhangi bir problem yok. Sanki devamıymış gibi oldu. Bağlantılar denk geldi. Bir problem yok çok şükür. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Şimdi şuradaki önümdeki boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Sonraki trabzanların üzerine de yine aynı. Bildiğiniz işlem arkadaşlar. Sadece hani başlangıcını da göstermiş olmak için. Yoksa burayı biliyorsunuz, anladınız. Yeni yapanlar öğrenmiş oldu. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İki trabzan, iki zincir olan yere iki trabzan yapacağız.
Kasmayacağız. Yani gevşek gevşek güzel güzel durmasını istiyoruz. Ferah durmasını istiyoruz. Yazın kimse yazın genelde rahat şeyler tercih ediliyor. Terleniyor, sıcaklanıyor. Ama bu şık bir bluz olarak kullanılabilecek umarım. Şimdi bu şekilde bunu şuraya kadar, şurada da yine aynı yakada olduğu gibi şu trabzan içerisine iki tane, bir sonrakine iki tane, şu ortaya da mutlaka yapalım arkadaşlar. Şu orta kısmı bağlantı yeri var ya, oraya da mutlaka bir tane daha yapalım. Daha düzgün durmasını sağlar. Bu şekilde dönüp burada da keseceğiz. Yani burada bilmediğiniz bir şey yok. Videoyu boşuna uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu şekilde ben de öreceğim yani herhangi bir farklı bir işlem yapmayacağım. Aynı şekilde diğer kolu da yapacağım. En son alt kısmında, bel kısmında buluşacağız. Burayı da muhtemelen bu şekilde tamamlayacağız. İnanın sizi zorlamayacak, zevkle öreceğiniz bir model. Umarım herkes örüp yazın kendi ördüğü el emeği kıyafeti giyer. Bu şekilde. Rengini de yaza çok uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii siz farklı renkler tercih edebilirsiniz. Ama ben bu renge çok yakıştığını düşünüyorum yani şöyle. Bitirelim gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Bakın şurası bağlantı yeriydi dediğim gibi. Herhangi bir kesinti olmadan gayet güzel. Hatta model şöyle oluştu bakın. Şöyle geliyor. Şuradan sonrası da diğer tarafa doğru gayet cici. Şurası da kol ağzı olmuş oldu. Geniş, ferah bir kol ağzı. Sadece trabzanlarla oluşturduk. Aynı şeyi bu tarafta yapacağız arkadaşlar. Yalnız içine, yani tersine düzüne dikkat edelim. Birleştirme yaparken tersten yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Şuradan birleştirelim. Sonra yine kol ağzını trabzan sıralarıyla düzden örüyoruz bu sefer. Burayı tersten, buradan sonrasını düzden. Bunu unutmuyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştirelim şurayı. Sonra da düzden trabzan örelim gelelim. Evet arkadaşlar, iki kolu da yaptık. Bağlantılarını da kenar oyası diyeceğimiz trabzanlı sırayı da yaptık. Şimdi sadece etek kısmı kaldı. Aynı işlemi burada da yapacağız arkadaşlar ve süveterimiz giymeye hazır olmuş olacak. Süveter ya da bluz, yazlık bluz, artık adını ne koyacaksanız. Şimdi ipimi hazırlıyorum hemen.
Şöyle ipimi hazırladım. Düz olmasına dikkat ederek şöyle hemen şuradan başlıyorum. Şuradaki bir trabzan, yani bağlantı yerinden hemen değil de bir öncesinden başlamak daha mantıklı. Böylece başlangıç kısmının görüntü şeyini, dağınıklığını gidermiş olacağız. Şuradan hemen aynı yere bir daha batıyorum. Daha düzgün durmasını sağlasın diye. Şimdi buraya geldim. Şurada iki tane zincir olan yere iki trabzan yapıyorum. Burada şu bağlantı yerimiz bakın kalın ya, bunun herhangi bir katmanından bir kere daha girip buraya bir tane daha trabzan yaparsanız daha düzgün duruyor. Bunu tecrübeme dayanarak söyleyebilirim. Bu şekilde. Sonrasında hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. Trabzandan üzerine trabzan, iki zincir olan yere iki trabzan şeklinde bütün bir etek kısmını devam edeceğiz böylece. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve bitirmiş olacağız arkadaşlar. Tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi. Elinizi lütfen çok sıkı tutmayın. Çok sıkı örmeyin. Dibi böyle çok büzülmüş olmasın. Düzgün dursun. Rahat, gevşek şekilde, normal şekilde bırakın arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın şu şekilde ilerliyorum. Bitirelim, gelelim. Evet arkadaşlar, alt bel kısmını da tamamladık. Gördüğünüz gibi trabzanlarını, artık süveterimiz giyilmeye hazır. Hafif bir buhar ütüsü geçmenizi tavsiye ederim. Tamamen şey yaparak değil, üzerine bastırarak değil, buharla. Çok şık olacağına inanıyorum. Umarım benimle birlikte örmüşsünüzdür. Ben keyif alarak ördüm. Sizler de keyif alarak örer ve giyersiniz. Yaz tatilinizde şıklığınıza şıklık katarsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.